Aşk olsun, hala ağlıyor musun sen? Bak tansiyonun düzeldi, her şey yolunda. Birazdan bebeğini alacaksın koynuna.
Bir terslik var.
Ne oldu?
Benim hiç sancım yok.
Doktoru çağırayım.
Zinar, istersen çıkalım biraz hava al. Zinar.
Sen çık abi. Ben burada bekleyeceğim.
Peki nasıl istersen kardeşim.
Abi, ciğerim yanıyor. Oğlum orada ölüyor. Ben burada.
Ay Allah.
Tamam, ağlama kızım, ağlama kızım.
İstemiyorum.
Ağlama, üzülme.
Ay bırak. Ay Allah.
Allah sana sabır versin.
Ay bırakın gideyim ne olur.
Allah onun çocuklarına bağışlasın. Biraz kendine gel.
Bırakın. Bırakın geçsin, bırakın geçsin.
Bırakın.
Allah'ım ne olur. Onun canını bağışla benim al ne olur ya Rabbim.
Ne oldu abi?
Yok.
Su getireyim mi?
Yok. Bir şeyim yok. Sağ ol.
İyisin değil.
Sağ ol.
Baba.
İyiyim.
Biraz bakar mısın? Karakoldan aradılar. İfademi alacaklarmış.
Ne diyeceksin?
Ne diyeceğim? Doğruyu söyleyeceğim. Çekti vurdu diyeceğim, tıkacaklar içeri. Ama sen merak etme. Hapiste de olsa peşini bırakmayacağım. Yakasına yapışacağım Boran Ağa'nın.
Dilaver. Şimdi bunları düşünmenin zamanı değil. Dua edeceksin şimdi. Dua et abin iyi olsun. Başka da bir şey düşünme. Kimseye bulaşma.
İyi de baba.
Dilaver. Kimseye bulaşma dedim.
Peki baba.
Doğum başlamış.
Bir terslik mi var? Benim hiç sancım yok. Ya bebeğime bir şey olursa?
Şimdilik iyi. Telaşlanmanıza gerek yok. Gerekirse sezaryenle alacağız. Siz şimdi gevşemeye çalışın. Hemşire hanım hastanın yanında kalın. Ben ameliyathaneyi hazırlatayım.
Allah bebeğime ne olur bir şey olmasın.
Şşş, hadi canım, gevşe. Güzel şeyler düşün. Nefes al. Aferin işte böyle. Korkma, her şey iyi olacak. Yapabilirsin. Sevdiklerini düşün.
Seni seviyorum Sıla. Seni seviyorum.
Aferin sana, işte böyle.